Merhaba arkadaşlar. Muhabbet kuşumuz Pala bugün insana dönüşmeye çalışacak. Bakalım sihrinde başarılı olacak mı? Hadi Pala oğlum. Bir hokus pokus de bakayım. Bir bakalım olabiliyor mu? Hokus pokus diyoruz. Evet. Bir hokus pokus daha. Hokus pokus. Lan. Sahip. Aynı sana benzemişim. Vay arkadaş. Şş, Hüsün. Hüsün. İkizin gibi olmuşum lan. Aynı sana benziyorum. Ben sevmedim bu tipi. Arkadaşlar, ben geri eski halime döneceğim. Hokus pokus diyoruz. Evet arkadaşlar, bir hokus pokus daha. Oh be, şükür eski halime döndüm. Ne o be? İnsana benzeme mahluğa döndük. Oh, bay bay arkadaşlar.